Evet krallar, bugün sizlerle birlikte gladyatör oynayacağız. Gladyatör rısing oynayacağız. Zaten Basra oyunun adını yazarım. Oradan da indirebilirsiniz. Bu ne? Ha, at yazarım. Skinimizi bir yapalım. Az önceki skinimi yapacağım. Az önce bunu böyle. Hangisini yapmıştık? Hatırladım. Bu. Bu böyleydi. Bu da kahverengiydi. Adımızı yazmayı unuttuk. Gladyatör değil. Nihatos. Nihat. Nihat. Kes, kesme işareti Us. Nihatos. Nihatos. Bu. Az önce yaptım da videoya başlatmadım, ben de ne yaptım diyorum ya. Az önce videonun başını yapmadığı için şimdi yaptım. Hızlı azal azalıyor video bak. E, başlayalım. Bu oyun güzel bir oyun her zamanki gibi. Ama çok anlatmayacağım, oynayarak oynadığımda göreceksiniz. Hangi özellik seçeceğiz? Tamam. Bunu seçelim. Tamam tamam tamam. Şuraya bir sınıfa bir gidelim. üç yüz elli T L'miz var. Ne alalım biliyor musunuz krallar? Bir kafamıza bir tane bundan. Abi bunlar kılıç değil. yüz T L'ye bir kılıç. Burada neler var? Bundan da alabilirdik. yüz yirmi T L almayacağım. Daha başka ekmek ne işimize? Acıkıyor muyuz biz? Acaba öyle bir acıkmak var. Resimli almayalım. Ondan almayalım. Tamam ya, bundan alıyorum. Almayacağım dedim, ne alacağım? Kaç T L'miz var? kırk. Buradan bir şey alabilir miyiz? Zaten var. Almayalım bir şey. Hakikaten hızlı azalıyor. Battles diyelim. Buraya tıklayalım. Birinci, birinci bölüm. Konuşmayı konuşabilirsem elimize kılıcımız, kalkanımız hepsini alıyor. Bir saldıralım. Bu oyunun ikincisi de var da ben birincisini oynayacağım. Ha, bağıralım. Bunu dolduralım ki bayağı bir vurabilelim.
Hoppa bak bu bir. Bu kalkan iki. Kalkanımız vardı. Biraz da uyuyalım. Sen bana bir daha vur. Ben sana... Sen beni al... Yanlışlıkla uyudum bu arada. Özel gücü niye kullanamıyoruz? Ben özel gücümü... Ben özel gücü niye kullanamıyorum?
Merhaba oğlum.
Merhaba babis. Go.
Ne yapıyorsun?
Video çekerim.
İyi aferin, hadi bakalım.
Kalkan. Hem dolduruyor hem de kalkan veriyor. Bu kalkanımız olmasa bile o kalkan var bu arada. Yani sudaki kalkandan değil. Ona özelliği değil. O bizim savunmamızı arttırıyor. Ve belki bunun bunu daha çok güçlendiriyordur. O da olabilir. Bilmiyorum. Kalkan yapalım. Ben bunu dolduralım. Hem de kalkan etkisi versin. Yendik. İlk maçımızı yendik. Bu kadar hızlı azalma ya. Şimdik. Hepsini alıyoruz. Ona ileride işimize yarayacak. Şu an hiçbir işe yaramadığımız dediğimiz boyuna çok ilerlemedim. Ama ileride çok işimize yarayabilir.
Bir. Belki de. Hangi oyun bu?
Gladyatör rısıng.
Ha, dün görmüştüm telefonunda. Bayağı, bayağı ilerledin mi?
Nihatus. İlerledim, ölüyorum, basamazsın. Adım nasıl? Nihat Us.
Nihat Us.
Ama bölme işareti koydum kesme. Nihat.
Us.
Çünkü özel isimlere eklenen şeyler kesim işaretiyle. Nihat Us. yirmi yedi açtıklarımız buradayım. Buradayım. Şimdi bu ne? Bunlar ne? Kalkan ver abi. Okey. Baba.
Efendim oğlum?
Bu ne? Bu ne bu hız? Bu saldırı, bu kalkan, bu ne?
T N T yazmış, patlayıcı ile ilgili bir şey. Belki şey olabilir, öfke olabilir.
Peki bu hız mı?
Evet.
Tamam.
Kusura bakma.
Teşekkürler. Bizim paramız var mı? Ekmek alsa al, alacaktım. Ha uyuyalım. Uyuyunca canımız da doluyor ya.
Canımız doluyor dedi. Canımız dolmadı. Bu ne alaka? Karakter beni, ben senin gibi yarasanın. Oğlum bir sürü hasar vuracaktım gitti. Yarasa kaçtı ya vuruşumdan. Ha bak kendisi de bana vuruyor. Ben kaçamıyorum. Aa o hız sanırım kaçma ile ilgili olabilir bak. Biz ölüyoruz.
Yarasayı yok edecek bir şey mi bulman lazım? Silahın olması lazım.
Kılıcımız var.
Başka?
Ve bağırarak da vuruyoruz. Ve benim kılıcım var, yoksa daha az vuruyoruz da. Benim canım nasıl dolacak? Benim can doldurma özelliğim vardı. Kullan. Ama o bana vuruyor. Ben ona vuramıyorum. Aa bak ben çıkıyorum ya, bana ne? Adam iki tane vuruşlarından kaçtı. Tamam ben hıza veriyorum özelliklerimi, ben de kaçayım. Ama hala paramız az. Aa! Allah abi. Ha iki tane alacaktım ya. Bir tane de bundan al. Badılsa değil. Canımız dolu. Badılsa girelim. Badılsa değil dedim, sonra Badılsa girdim. Videolarda da konuşabilsem, yani öyle bir şey var, konuşamıyorum.
Heyecanlanıyorsun demek.
Evet, dilim dönmüyor.
Sakin ol.
Kalkanla hem enerjimizi fulleyelim hem de kalkan etkisi verelim adamımıza. Kaç dakika? yedi dakika olmuş. Tamam ben bu videoyu yarım saat yapıyorum. Biraz uzun olsun ya. Kafasına bir tane vur. Uyu. Ben de Nihat'ın Nihat'ın kafasına bir tane vurayım. Ben de kılıcımla vurayım. Sonracığıma yine uyuyayım. Rakip de benim kafama vursun. Sonra ben ona yine vuruyorum. Ve az hasar vuruyorum. Ve rakip beni öldürsün. <laughs> Benim daha yüz otuz iki canım var ve yüz elliyi de beş saatte vurmasına rağmen daha yirmi sekiz on sekiz canımı mı götürebildi? Aferin ona. Al.
Tamam. Ne alabiliriz? Ha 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 doğru. Vardı bizim bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz mu? Bunlar rakibe atabiliyoruz da bu ne işe yarıyor? Bunu takıyoruz mu? Evet. Tak. Ne yaptık? Ben onu kullandım mı? Ha bu çok işe yarıyor. Şurada şey. Ne denir ona? Yüzük bize özellik veriyor. Bir tane de zırh alacak param olsa. Az önce vardı da gitmiş. Yine mi uyusak canımız full uyu. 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 Uyuyamadım. Ezik bir yaratık gelmiyor ya. Ben senin kaçmana da mitesine de basarım. Sinir oluyor. Uyu. Sinirleniyorum. Ha, aferin aferin. Bir daha tek
<laughs> Çak.
<laughs>
Çak. Olsun be. Yenilmek bile senin yanında güzel.
Ne oldu biliyor musun? Ne oldu söyleyeyim mi? Ben onu öldürdüm. Elindeki bomba beni öldürdü.
Öyle mi? O zaman onun elinde bomba varken bir daha vurmayacağız onu.
Bombayı da bırakmıyor ama öyle bir şey var. Keşke mızrakla öldürseydim, uzaktan öldüreceğim için bom
Olabilirdi. Belki kurtulabilirdi.
ben yani o anda onu akıl edecek kadar bir şey yok yani. Benim o kadar da benim o kadar da kullanamıyorum yani. Ya onu o andaki heyecanla düşünemezdim. Ya abi reklamdan da çıkamıyoruz. Zaten on dakika olmuş, ben videoyu bitirmem. Evet krallar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.